Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konular ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar. Biz keyfinizin kahyalarından ben egoist Yasemin. <laughs> ben de egoist Olga. Bugün konuşacağımız konu ego olacak birazcık. Hani bu böyle sanki ego çok kötü bir şeymiş gibi davranıyoruz. Sokaklarda ayman o da çok egolu falan diyoruz. Egolarımızdan kurtulmaya çalışıyoruz falan diyoruz. Egodan kurtulmak mümkün müymüş ki? Egodan kurtulmak istiyor muymuşuz ki? Gibi konulara değinelim diyoruz. Çünkü sanki bir yanlış anlaşılma bulutu varmış. Sanki ego hepten çok kötü bir şeymiş gibi, üstü karalanmış bir şeymiş gibi konuşabiliyoruz. Aslında ego gerekebileği... Çok noktada tabii ki iyiye kullanabilirsek eğer her hissimiz gibi aslında bunu da iyiye kullanmanın metotlarını konuşacağız bugün Tolga'yla. Evet. Şimdi zaten Egon olmasa sen karşımda olmazsın biliyor musun? Evet. Bilmez miyim? Yapmam. Her canlı bir gün ölümü tatmış olurdu yani o zaman. <laughs> Do <laughs> Doğru yaşamadan emin. <laughs> evet. Şimdi e, bak Yasemin biliyor musun aslında bu çok güzel bir konu. Çünkü bu en büyük yanlış anla anlamalardan biri. Sezen Aksu'nun eski bir şarkısı vardı böyle bakalım dünyadaki neslimize diye bir söz var. Ben bakalım dünyadaki resmimize diye dinledim onu 25 yıl tamam mı? Ne resmimize değil miymiş? Nesli. <gülüyor> saçmalama. <laughs> Valla sonra... Bakalım dünyadaki nes... neslimize. Saçmamız yani. saçmalama. Hakikaten Bunu sesen Sezen biliyor mu? <laughs> ben en azından bilmiyordum. Ben bir de böyle hani o şarkıyla duygulandım falan. Niye resme bakıyoruz onu tam anlamadım. Evet ben dünyadaki resmimize bakıyoruz sanıyorum. nasıl anasın. Halbuki ha. nesilmiş o. Duydunuz mu Ben çocuklar? onu öğrendiğimde bayağı saçların çoğu gitmişti zaten. Hani yaş iler, ilerlemişti 30. Sayende yani 34 öğrenmiş oldum evet hakikaten sen de birini bir şunu ziyorum işte zaten şey. şimdi e, onun aynı buna benziyor ego yani o kadar yanlış ...hani şey. bir bizim şu bencil bencil hikayesi var ya onun gibi farklı bir anlamıyla yaygınlaştığı için biz onu o anlamıyla alıp kullanıyoruz şimdi bir kere ego nedirden o yüzden başlayacağım şimdi ego'nun tanımı aslında antik Yunan'dan gelir ego kelimesi ben demektir sadece o kadar ego ben şimdi aslında modern batı toplumuna bu Freud sayesinde girmiş bir kavram. Freud çok güzel bir açılım yapıyor. Diyor ki üç şey vardır diyor. id vardır, ego vardır, süper ego vardır diyor. Yani senin hayvani içgüdülerin ve içten gelen impasların, tutkuların işte o an yapmak için her şey iddir. Süper ego da senin toplum... İt gibi yani. Aynen it gibi bir şey. <laughs> ID demiyorum yanlış olur diye patlatırlar podcast'te. Tamam. podcast'i. İd deyip devam ediyorum. Şimdi süper ego da bize öğretilen erdemli ol yardım et işte sadakanı verdin mi işte atıyorum yalan söyleme sakın şunu yapma arkadaşından kopya çekme gibi her şeye süper ego dediğimizde ego bunların ortasında kalıyor. Ego hem idin istediklerini yapıp senin hayatına devam etmeni sağlamaya çalışırken bir yandan süper ego tarafından denetleniyor. Yani süper Ego gelip diyor ki Ego'ya oğlum ne yapıyorsunuz diyor. Bak bu toplumun öğretilerine aykırı geleneklere aykırı çok kötü yaparım seni diyor. Merak etme diyor yalan söyledim ama bir daha söylemeyeceğim. İd de öbür taraftan diyor ki işte şu kızı bana getirin bu kızı bana getirin. Ya da bu yemeği yiyeceğim bu yemeği yiyeceğim diyet yapmayacağım hiçbir şey istemiyorum. Okula da gitmeyeceğim işe de gitmeyeceğim hiçbir şey yapmayacağım. Tam Hayat it. tatil o. Ha, aynen <laughs> it kılıklı bir şey. Şimdi Ego bunların arasında denge kuran. Ee, ve aslında senin dışarıya yansıyan yüzün haline geliyor. Çünkü sen aslında temel içgüdülerinden bir miktar bir miktarda süper egondan gelen etkiyle davranıyorsun dışarıya karşı. Şimdi ben Freudiyen kafayı çok seven biri değilim aslında. Hı hı. Her şeyi bildiğimi de iddia etmiyorum bu konuda. Fakat bu dizilim itibariyle matematiksel olarak doğru gözüküyor bana. Şimdi egoist diyoruz ya. Yani. Evet. Egoistim. Saçma olmadı mı şimdi bu tanıma göre baktın? Ya ne olacaktın mı diyorsun? Yani ben olmak, evet, egoist olmak başka ne kim demek ki? Başka kim olacaksın? artı... Kim olabilirsin? <laughs> Tabii ya da kim olmalısın ki? Şimdi süper egom gibi olsam hı hı. tam toplumun istediği adam olurum. Kontrol İki. edilmesi kolay. Aynen idimle yaşasam Manisa tarzan olurum hı hı. teknik olarak. Dolayısıyla ego noktasında bunları dövüştürüp barıştırıp akışkan bir şekilde yönettiğimde Yasemin ve Tolga oluyorum. Hı hı. Herkes için bu geçerli. Dolayısıyla herkes ego sahibidir. Ego senin elinden bırakabileceğin, yastığın altına koyabileceğin, çantana atabileceğin bir şey değil. Sen o sayede varsın. Yani aslında zaten biz egoyu bu tarafıyla kabul edip görebildiğimiz zaman aynı zamanda ego öz sevgi, öz evet. saygı ve öz değer demek zaten. Öyle diyebilirsin. Daha doğrusu seni kendine yaptığın tanım demek. Yani ben demek. Evet. bir ve he kağıda... hepimiz egoluyuz yani başkalarından bahsederken o Tabii. çok ego, o çok egolu birimden dediğimiz öyle zaman bir şey biraz öyle. garip duyuluyor dışarıda onu söylemiş <laughs> olalım size aynen öyle yani şey gibi bir şey aa adama bak kulağı var falan demek gibi bir şey. <gülüyor> <gülüyor> hani nefes alıyorsan egolusun arkadaşım nokta aynen öyle nokta ve burada e, aslında şöyle bir sıkıntı yaşanıyor maalesef ego aslında ide doğru daha meyilli yani <laughs> Kendisinin bu hayattan zevk almazsa daha meyil. Hep konuşuyoruz ya seninle. Ruh işte kendini yaşamak istiyor. Aslında bir enerji barındırıyorsun. Bu dünya bir sahne vesaire. Onlara hiç girmeden konuşacağım. Sadece sen kendini yaşamak istediğinde aslında süper egoya değil. Daha çok ide doğru sapıyorsun. Çünkü içinden geleni yapmak istiyorsun. Peki içinden gelen şey itlik mi oluyor? Bazen. Evet. Çünkü iyi kötü diyalektiğini biz kafamızda yaratıyoruz. Hı hı. Dünyadaki her canlıyı hatta buna hayvanlar da dahil... Tanımlayan özellikler aslında bakarsan farklılık gösterir bireyler arasında ve iyi kötü olmadığı bir dünyada her şeyden olmalıdır ve her şey birbirini desteklemelidir. Dolayısıyla senin bazı yönlerin diğer insanların gözünde, bakanın gözünde, yaşayanın gözünde kötü olarak algılanabilir. Ama süperego sanaldır. Süperego yani toplumun ürettiği o kriterler sana bir baskı yöntemiyle ya da senin toplumun bir parçası olmak istemen yüzünden seni tepene binmiş durumdadır. Dolayısıyla egoistsin diyen adam sana şunu diyor. Egonu kullanma kardeşim süper egon ol. Tamamen bir süper ego ol. Ne yapayım süper ego olup? E bana yol ver. E bana atıyorum borç ver. İşte atıyorum işten tam vaktinde çık. E projeyi zamanında bitir. E, o kıza bakma o kızdan ben hoşlanıyorum falan filan şeklinde. Tam bir hani 1960'larda galiba, 1950'lerde Superman karakteri yaratılmış. Hı hı. Amerika'da ilk çizgi romanlar çıktığında, Superman mesela bir süper ego'dur. Adamın her şeyi var, güç, imkan vesaire. Fakat kendine dair hiçbir isteği yok. Sadece iyilik yapmak ve insanların gözünde doğru olmak istiyor. İşte bu erdemli olma safsatası var ya. Dünyayı o bitiriyor. Egoistikten daha tehlikeli ona. Çünkü erdemli olmak ...insanın içinde vardır ama insan erdemli değildir. İnsan aynı zamanda erdemlidir. Dolayısıyla sen kendi içgüdülerini... ...kendi içinden gelen e, dürtülerini... ...sadece hayvansal dürtülerden bahsetmiyorum. Zaten muhtemelen bahsetmiyorum. ne oluyor biliyor musun Tolga? Hani bu bir takım insanlar egoisten... ...onlar çok egolular bilmem ne diye laf ediyorlar ya... ...aslında evet. muhtemelen adam... Ee, orada kıskandığı şey çünkü hep diyoruz ya başkasına laf ettiğin şeyler aslında her zaman seninle ilgili. Aslında onun o egolu olabilme halini kıskanıyor muhtemelen. Çünkü o diğer zavallı orada içindeki itliği susturmaya bastırmaya aman iyi insan ol iyi insan ol demeye çalıştığı için... ...diğer insanın bunları yapabiliyor olduğunu gördüğü zaman belki de gıptayla bakıyor bir noktada. Aynen öyle bak her şey daireseldir. Belli bir mesafe gidince geri döneceğine ileri git derler mesela dünyayı dolaşırken. Hmm. ...bar kapı, şey kapısı düşün bir tane gece kulübü... ...çok zor girilen bir gece kulübü... ...sen 24. sıradasın... ...topuklu ayakkabıların ayağını acıtıyor... ...günler öncesinden ayarlamışsın... arkadaşlarına eğleneceksin... ...bir tane geliyor adam... babana ne haber diyor kapıdakine... ...içeri giriyor... ...o an hissettiğin o duygu var ya... ...ulan ben kurala uydum... ...çizgiye girdim... ...sırada bekliyorum... ...sıram gelince gireceğim... ...ama o adam... ...öbürüyle el sıkışıp... ...içeri girdi diyorsun ya... ...işte... Karşında senin dediğin ego gösteren insanı gördüğün zaman o tabirle bunu hissediyor. Diyorsun ki ben bunu yapmamak için ömrümü harcadım beni beğensinler diye. O adam bunu yapa yapa çatır çatır benim istediğim her şeyi elde ediyor. Evet ve de ondan sonra laf etmeye başlıyorsun. Tabii. Halbuki sen de yap değil mi? Tabii sen de yap. Aslında yaptığın şey kötülük değil. Yaptığın evet. şey senle aynısını isteyen adamın gözünde kötü. Evet. Çünkü adamın istediği şeyi alıyorsun. Sen masadaki son pizza dilimini alan adamsın o adam için. Ve de o adam mı daha kötü şimdi onu düşünüyorum. Çünkü o pizzayı alamayan da bu sefer bıt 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 söylenip diğerinin arkasından konuşuyor ya. Yani <laughs> madem o çok yüksek olur laf ediyorsun, sen ne de dedikoducusun o zaman oturduğun yerden Tabii. söyleniyorsun yani. Öğrenilmiş çaresizlik. Aynen Teneffüste öyle. herkes hocaya giydirir. Hoca geldiğinde herkes susar. Aynen öyle. Koca ordular bu şekilde yönetiliyor. Dolayısıyla aslında sağlıklı bir ego, sağlıklı bir insan anahtarıdır. Çünkü ne kadar ruhani tarafımız olsa da biz bu oyunda oynuyoruz. Zaten bak Alan Watson çok güzel bir yaklaşım var. Hem tiyatroyu hakkıyla oyna rolünü hem de tiyatroda olduğunu unutma diyor. Yani biz bu sahnedeyiz. Biz bu sahnede kimi oynuyorsak mesela farz et. Ben bir karın deşen Jaco oynuyorum tamam mı bir oyunda deşe deşe gitmem lazım tamam mı? Londra sokaklarını kana bulamam lazım. Çıkışta da üstümü silerim, kıyafetimi giyerim, giderim. Çünkü o benim işim. Hayata biraz işimiz gibi bakmak lazım. Dolayısıyla egomuz bizim bu hayattan beklentilerimize yönelikken diğer yandan da rolümüzü oynamamıza izin verecek güzel bir dengedeyse yani süper egonla kendi beklentilerini dengeleyebiliyorsan her şey yolundadır. Fakat vatanseverlikten tut Evliliğimi bitirmemeliğime kadar, çocuğumu şöyle yetiştirmeliyimden, çalışmayan adam mı olur? Atıyorum yemek yapmayan kadın mı olur? Ondan sonra zaten bunu yaparsan bana teyzem giller ahlaksız dere kadar. Aklına ne geliyorsa, bunların hepsi başkalarının senden istediği ve asla bedelini ödemeyeceği şeylerdir. Dolayısıyla sana egoist diyorlarsa, evet egoist ol. Ama sana bu insanlar egoist dediğinde sen eleştirilmeyi hak edecek bir şey yapmıyorsun sadece yaşıyorsun aslında. Sen bugün denizdeki bir balığa peki şunu, yüzdüğü yer için eleştiremezsin. Evet, peki şunu merak ediyorum egoistlik seviyesi abi hakikaten de bazı insanda hiç durmadan kendinden bahseder eder falan, falan. Hmm. mesela o seviye nedir yani sence onun sınırı ne yani? Şimdi kendinden bahsetme örneğinden yürürsek aslına bakarsan o kendi içinden gelen bir tatminsizliğin tatmininden ibarettir. Ben bunu Onay bekliyor demektir. istediği için. Gerçek egoist insan aslında karşılarındakinin kendisinden ne istediğini önemsemeden sadece alacağı şeye odaklanan insandır. Yani ben senin bana değer vermeni değil ama senin elindeki şeyi almak için hareket ediyorsam gerçek hani toplumda denen anlamıyla egoist oluyorum. Dolayısıyla senin dediğin örneği biraz değiştirelim. Ya dolayısıyla şunu diyebilir miyiz ama, dolayısıyla her insanın içinde bazen egoist olan bir taraf var. Çünkü ben sen söylediğin saniye bile, ben sırf annemin üzerinde bile Hı -hı. bazen onun kızı olmaz, olmaktan gelen küçük stratejilerle istediğimi alabiliyorum yani. Bu annemi sevmediğim anlamına gelmiyor diyorum. ama o yaptığım hareket egoistçe de bir hareket olabilir yani. Evet, ben de diyorum ki sana, senin süper egona ya da idine <laughs> hizmet etmeyen hiçbir şeyi zaten... ...genel anlamıyla yapmıyor oluyorsun. Yani içinden gelenler ya da senden istenenler... ...harici ne yapıyorsun ki zaten? Dolayısıyla sen içinden gelen bir şey yapmak için... ...yeri geldiğinde bazı zeka oyunları kullanıyorsun. Ama şunu unutma. Annene bunu yapabilmen... ...hayatta başka bir yerde yaptığında... ...senin hayatta kalmanı sağlıyor. Yani bugün dişleri çekilmiş. Yani iyi bir şey de diyorsun bir yandan mı Gerekli bir şeydir diyorum. Hı. Gerekli bir şeydir. Çünkü sana annenin zaten bunun aksini söylüyor olması da hatalı olabilir. Bizim en büyük hatamız kendimizi verilmiş kalıplara sokmaya çalışıyoruz. Ya kalıp hatalıysa, yani ailemin benden beklediği, patronumun ya da sevgilimin benden beklediği doğru olmayabilir benim hayatım için. Dolayısıyla ben geçici süreyle bunun aksini yaparken o kişilerin gözünde en kötü insan olurum zaten. Bu ödenmesi gereken bir bedeldir. Ama sen kendi vicdanına, kendi kalbine karşı sorumlu olduğun için sen kendi kendine ben egoistim, ne yaptım artık diyorsan, o noktaya geldiysen o zaman durman gerekir. Başkası söylediği için ya da başkası ya öyle düşünürse diye değil aslında. Evet. Çünkü işin içinde menfaat var. Seni en seven insanların bile senden farkında olmadıkları beklentileri var. Tabii ki. Sen buna uymadığında o yaftayı alıyorsun üstüne. Dolayısıyla egoist, egosu olmayan insan yoktur. Egoizmin, yani egoizm bu arada ego ile ilgili değil başta anlattığım hı hı. gibi. Egoizmin sınırı senin kendini yargıladığın yerdedir. Yani sen kendini evet ben bunu aşmamalıyım yok artık ben de abarttım demediğin sürece yaptığın hiçbir şey egoistik olarak algılama. Egosu olmamak da dünyadaki en büyük kibirdir biliyor musun? Ay ne diyorsun bak ne güzel dedin. Çünkü düşünsene ya benim ego yok ben evde bıraktım yok ego nerede ego yok sende? İşte öyle diyorlar çok komiğime gidiyor bu olay yani değil mi? Tabi. Ego yok mu? O zaman elindeki kıymet verdiğin her maddi objeyi, her maddi metayı, her şeyi dağıt. Çünkü madem, madem onlar yok, senin tabii egonu beslemiyor. Evet. Doğru mu? Senin neye ihtiyacın var? Yemek, barınmak, korunmak. Arkadaşlar egosu olmayan insanlar dağlarda yaşıyor. Biz zaten görmüyoruz. <laughs> onlar da benim egom yok diye sokaklarda gezmiyor zaten. <laughs> Onların çoğunda da şu ego var ama. Ben konuyu bitirdim. Zaten lazım <laughs> değil bana. Ondan dağdayım. O da bir ego. Ya tabii ki ama adam zaten egosuzum diye gezmiyor. <laughs> adam egosuzum demiyor. Olmuş olan insan oldum ben der mi ya yani? Bak Musa'nın bir hikayesi vardır. Böyle teolojide onu bir anlatayım. Musa bir gün dağlarda dolaşırken, tabi hikaye bu hani dini bir metin değil. Bir çobanla karşılaşıyor. Çoban kendi kendine bir ağacın dibinde Allah'a dua ediyor işte. Diyor ki işte ya şöyle istiyorum, böyle istiyorum, ya bak şöyle hissediyorum falan. Musa diyor ki olur mu öyle ya diyor. Sen diyor şu şu, şu şekilde yapmalısın bunu diyor. Senin bu yaptığın diyor uygun değil diyor. Allah diyor seni bunun için cezalandırabilir diyor. Bu hikaye işte bir anda çok üzülüyor çoban ve dini öğrenmeye çalışıyor. Öğrendikleriyle uygun şekilde bunu yapmaya çalışıyor. Ve Musa'ya bir ses geliyor yukarıdan. Diyor ki herkes benimle kendi dilinde konuşur. Buna karışma diyor. Dolayısıyla sen seni sen hissettiğin sürece senin için hiçbir şey yanlış yapmıyorsun aslında. Eğer gerçekten arkasına duruyorsan yaptığını evet, diyorsun. Bu da ne demek? Senin tek kılavuzun aynandır. Senin tek terazin vicdanındır. Sen o vicdanı ve o aynayı nasıl kullanmak istersen öyle kullan. Mutlaka hayatta birileri senin için kötü ya da iyi düşünecektir. Ama sen başkalarının seni hakkında düşündükleriyle kendini tanımlıyorsan, senin egoist olmaktan daha büyük dertlerin vardır. Egosu olmamaya, olmadığını göstermeye çalışan insan aynı Yeni ameliyat olmuş, dudaklarını yaptırmış birinin bunu göstermeye çalışması ya da yeni araba almış birinin ilk işinin senin evin önüne gelmesi gibi bir şeydir. Hava atmaktır. Evet zaten hava attığın zaman da ne kadar egolu bir insan olduğunu gösteriyor oluyorsun aslında tam tersine. Aynen. Tevazu ego gibidir yani tevazunun fazlası ee, ve aslına bakarsan yapay hali egonun en üst halidir. Yani fazla kibar olmak, fazla vericilik, hep başkalarını düşünürüm, hep kendimi başkalarından önüne koyarım vesaire filan falan hali aslında çok büyük bastırılmış bir ben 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 hali yatıyor orada demek değil mi? Tabii beni görün demek. O zaman zaten şeyden çok yapabiliyoruz yani ben konuşanlardan çok hani muhtemelen çok izleyen insan, dinleyen insanlar bunu ben zaten çok egoluyum filan demiyoruz genelde çoğumuz. Ama çok başkalarını egolu bulabiliyoruz ya işte o İstiyorum ki aynaları kendimize çevirelim. Senin dediğinden yola çıkarak yani eğer çok başkalarının egoistlikleriyle ilgili laf ediyorsak o zaman bizim bu egolu halimizi saklama çabamızdan dolayı başkasının bunu yapabiliyor olması bizim gözümüze batıyor muhtemelen. Aynen öyle. Senin dediğin gibi kendi kırılganlığımızı, kendi zafiyetlerimizi göstermekten korkmamamız lazım. Çünkü inan sen kendini egoist olarak yargılarken karşındaki de başka bir yerde kendini bu şekilde yargılıyor. Dolayısıyla İki tane yargılayan insan gerçekten ne hissettiğini birbirine söylediğinde egoist diye tanımlanan o sıfatlar bir anda onun isteği, onun talebi, onun arzusu cümlelerine dönüşüyor. Dolayısıyla senin birinden ya da bir şeyden ya da dünyadan bir şey isteme hakkın var. Çünkü sen onun parçasısın. Bir de istemeyeceksen niye yaşıyorsun? Bu tiyatroya geldiysen bu tiyatroda güzel oynaman lazım. Ve hani biraz çözüme yönlendirirsek. Hı hı. Arkadaşlar egonun tanımı itibariyle bir kere egoist lafını başka bir şekilde kullanmamızı tavsiye ediyorum öncelikle. İkincisi size egoist diyen insanların size neden egoist dediğini ve aslında sizin onların nerede ayağınıza bastığını görmenizi rica ediyorum. Üçüncüsü de kendinize bile aynada bakamayacak kadar egoist olduğunuzda da bunu zaten fark edeceğinize inanıyorum. Bunları yaptığımız zaman Hayatı denge içinde yaşarız. Ve başkasına egoist diyenlerimiz ne yapsın hocam? İstiyorlarsa demeye devam etsinler. Ama kendilerine ha Gün sonunda kendilerine. Ben de, de egoistim, şey. o da egoist olabilir. Zaten bütün hikaye bu değil midir? Mesela şehitlik müessesesi. Ondan sonra vatanı için canını verdi. Öbürü mesela beş gün iş yerinde yatar. Şirketi için ter döktü. İşte öbürü gelir, bak 20 yıldır eşek gibi çalışıyor çocukları için filan. Ya da bir adam mesela sevdiği kızla değil de başka sev. Bak geleneklere saygılı. Adam sırf el öpmek için kalkar 2000 kilometre yol gider hiç istemediği halde. Atıyorum eşi de demez ki ya bu adamı ben buralara kadar sürükledim. Adam hiçbir şey hissetmiyor bundan ya da kadın. Sonra el öper gelir. Bizim gelin harika. Tabii, Bizim damat harika yaptırdı ya. Tabii. Dolayısıyla acaba o, mesela o yolculuğuna yaptırtan mı egoisttir? Yoksa ben gitmeyeyim diyen mi? Gördüğün gibi her şey bakanın gözüne. Kesinlikle öyle. O zaman biz biz olmanın bir parçası olarak bu duyguyla barışalım. Ve şunu da unutmayalım. Dünyada iyi veya kötü olarak nitelendirdiğimiz her şey insana dairdir. İçinizde eleştirdiğiniz ya da hayran olduğunuz her yetenek ve her zaaf mevcuttur. O yüzden insanız zaten. Efendim egolu günler diliyoruz ki uzun ömürler versin bize. <laughs> Görüşmek dileğiyle Görüşürüz. gelecek bölümlerde. Hoşçakalın.